Herkese Dijital Gaming'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle full Bandicam nasıl kurulur, yani nasıl indirilir, nasıl kurulur ve ayarlarını göstereceğim arkadaşlar Bandicam'ın. Full sürüm arkadaşlar ve virüsüz arkadaşlar ve bir de 10 dakikadan fazla uzun çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani dev olanlar, yani Bandicam demo Bandicam'lar arkadaşlar 10 dakikadan fazla çekebiliyor. Sadece 10 dakika çekebiliyor. Ve arkadaşlar bir de yukarıda www.bandicam.com yazar arkadaşlar. O da kötü. Ve 10 dakika çekmesi de kötü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size 10 dakikadan fazla çekmenizi göstereceğim. Ve yani sınırsız Bandicam göstereceğim arkadaşlar. Virüsüz. İlk başta arkadaşlar Bandicam'ı yüklüyoruz. Aşağıda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle videolara gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar siteye giriyoruz. Bandicam full indir. Arkadaşlar aşağıda ben size linkini veririm. Siz oradan bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar şöyle burada indiriyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar download diyoruz. Ve gördüğünüz gibi indiriliyor arkadaşlar. Full sürüm arkadaşlar, sınırsız 20 dakika 1 saat çekebilirsiniz arkadaşlar. Webcam'da gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Şuraya atıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben size RAR şifresini vereceğim aşağıda. Ya da bu sitede de böyle gördüğünüz gibi RAR şifresi orada yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bunu masa üstüne atın. Ben attığım için gereği yok. Şöyle arkadaşlar bunu kapatıyoruz. Ben şuraya attım. Sonra arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Beni okuda. Kurulum tamamlanana kadar antivirüs yazılımı devre dışı bırakmanız tavsiye edilir diyor arkadaşlar. Bunu yapmayın. Hiç gereği yok. Ne derseniz arkadaşlar şöyle yapın. Şimdi arkadaşlar Windows Defender ve güvenlik duvarını kapatın. Nasıl kapatacağım derseniz şöyle. Merak etmeyin arkadaşlar, virüs bulaşmıyor. Windows niye kapatmamızı istiyor bilmiyorum. Ben taradım bunu. Bandicam'ı taradım. Bir virüs gözükmedi. Sizinki de Windows 8'de böyle yapabilirsiniz. Ayarlara girin. Burada bu seçili olacak. Bunu şöyle basın, değişikliği kaydedin. Seçili olmayacak bu kapatmanız için. Güvenlik duvarında. Şurada sistem güvenlik, güvenlik duvarı. Şurada arkadaşlar Windows güvenlik duvarını etkileşti veya devre dışı bırak diyor. Bunlar arkadaşlar Kapat önerimi. Bu güvenlik duvarı uygulama engelledi bana bildir. Arkadaşlar bunu kapatabilirsiniz. İster kapatın ister kapatmayın arkadaşlar. Yani şimdi ben kapatmayacağım. Yani ister kapatın ister kapatmayın. Tavsiye edilir diyor ama ben kapatmam, hiçbir şey olmuyor. Ya güvenlik duvarını aslında kapatmanıza gerek yok. Yani güvenlik duvarını kapatmayın. Sadece Windows yani virüs programınızı kapatın yeter. Tekrar açacaksınız ama bu setup'a tıklayın. Sonra otomatik olarak böyle bir şeyler yükleyecek. Sonra buraya Bandicam'a yükleyecek. Masa üstüne atacak. Bandicam masa üstünde gözükür. Sonra gözüktükten sonra arkadaşlar buraya gelin arkadaşlar, virüs korumayı aç deyin ve açılır. Ve hiçbir şey olmaz. Ya bir şey silinmez ya da hiçbir hata vermez arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şimdi ayarlara giriyoruz. Girelim şöyle ayarlara. Gördüğünüz gibi. Demo olup olmadığını nereden anlayacağız? Yukarıda www.bandicam.com yazar. Birinci. İkinci, buraya girdiğinizde yukarıda soru işaretleri yanında anahtar varsa demodur demektir. Birincisi soru işaretleri yanında anahtar varsa demodur demektir. İkincisi yukarıda www.bandicam.com varsa yazıyorsa videonuzun tepesinde o da demo demektir. Şimdi arkadaşlar ayarları göstereyim. Buradan çıkış klasörünü nereye kaydedeceğinizi yapacaksınız. YouTube videolar açtım ben. Sonra burada nokta nokta sonra istediğiniz şöyle yapıyoruz, tamam diyoruz. Sonra oraya artık kaydediyor. Videolar diyoruz. Kaydet durdur kısa yolu. Bunu hangi tuşla başlatıp bitireceğinizi söylüyor. Ben F12 ile başlatıyorum. F12 ile bitiriyorum. Ve bazıları da bir sorun oluştuğunda F10 ile duraklatıyorum. F10 ile duraklatıyorum. F12 ile başlatıp hem de bitiriyorum. Bu duraklat kısa yolu ve kaydet durdur ikisi de seçili olacak, tavsiye ederim. Burada arkadaşlar webcam, yani şu anda beni gördüğünüz gibi webcam. Bunu seçtiğinizde webcam gözükmez. Pardon, bunu seçtiğinizde webcam gözükür. Bunu seçmediğinizde gözükmez. Bunu nasıl ayarlayacağız? Sonra arkadaşlar ilk başta hemen seçmeyeceksiniz böyle. Ayarları giriyorsunuz. Burada kameranızı seçiyorsunuz. Sonra arkadaşlar video boyutunu ayarlıyorsunuz. Ben sol tarafa yaptım mesela. Bunu 0 yapsanız daha iyi olur. Sonra ön izlemeden nasıl gözüküyor diye bakabilirsiniz. Ama eğer webcam istemiyorsanız bunu işaretlemenize gerek yok. Fare simgesi de şu anda gördüğünüz gibi, şu anda oynattığım gibi o ister gözüksün mü gözükmesin mi diye ben gözüksün yapıyorum.
Bir de arkadaşlar şuraya girin. Şu ayarlara girin. Burada ses, burada mikrofonunuzu seçin ve hoparlörü seçin. Mikrofonunuzu da ve hoparlörü seçin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sonra arkadaşlar şurada format ağı. Burada da arkadaşlar FPS 120 yapın. Kasmaması için videodayken. Eli 120 zaten. Bu da arkadaşlar ekran kartınız ya da L ile çekmeniz gerekiyor. En iyi arkadaşlar ekran kartınız neyse. Benim ekran kartım bunlar. Gördüğünüz gibi. Ama ben Xvid kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar benim ekran kartım Bandicam'ı kabul etmiyor. Onunla böyle sanki yanıp söylüyormuş gibi oldu arkadaşlar. Xvid kullanıyorum. Xvid de güzel arkadaşlar. Eğer sizlere öyle soru varsa Xvid kullanabilirsiniz. Kalite arkadaşlar istediğiniz yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar 100 hariç, yani şu 100 hariç hepsini yapabilirsiniz. Ne derseniz 100 yaptığınızda arkadaşlar, 100'de video çektiğinizde arkadaşlar Cam Studio'da renderleme yapmıyor. Yani bozuk, yani Cam Studio, yani o video atar atmaz, yani 100 kaliteli video atar atmaz Cam Studio durduruldu diye bir şey diyor. Ona yapamazsınız. Yani 100 hariç hepsini yapabilirsiniz. 90, 80, 70, 60, 50 falan diye. Bunu 100 yapmayın, hepsini yapabilirsiniz. Ben bir 90 yapıyorum, bir 60 yapıyorum, bir 50 yapıyorum. Ama hiç 100'e getirmiyorum. Karışık benimki. Şöyle mesela 50 yapalım. Neyse ben iptal ediyorum. Şöyle 40'da mesela. Bunları ellemeyin arkadaşlar. Eğer şu kanallar, eğer şu monodaysa, monodaysa arkadaşlar onu stereo yapın. Daha iyi. Bunları ellemeyin arkadaşlar. Eğer sizinki de başka bir şeyde seçiliyse bunları böyle yapın. Böyle arkadaşlar. Görüntüleme de böyle işte. Gördüğünüz gibi. Sınırsız videomuz böyle arkadaşlar. Şu anda 8 dakika olmuş. 10 dakikaya daha gelmedi. Ya 10 dakikaya gelse de hiçbir şey olmaz zaten. Yani 10 dakikaya gelse hiçbir şey olmayacak zaten. Demo değil çünkü şu anda kullandığım demo değil. Ama kendi kendine bir dün de arkadaşlar. Dün kendi kendine demo oldu. Bandicam'ım kendi kendine demo oldu. Sildim, tekrar yükledim ve düzeldi. O arkadaşlar videolar gelmiyordu ve intromu da değiştireceğim arkadaşlar. Şu anda intro burada duruyor. Gel arkadaşlar şu intro.
Oh, as the storm carries on up high and the clouds roll.
Arkadaşlar bu intro bozulmuştu bende. Yani bu intro bozulmuştu. Ama bunu düzelttim. Artık intromuz bu olacak arkadaşlar. Bu introyu yaptığımda YouTube'a yayınlarım. Artık bunu kullanırız.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma bir soru çıkarsa Bandicam'da yorumlara yazabilirsiniz. Ben de ne elimden gelirse söyleyebilirim. Görüşmek üzere. Bay bay.